Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Araştırma birimimizden Emre Bey ile bilançoları yorumlamaya devam ediyoruz. Bu sabah Türk Hava Yolları'nı Emre Bey değerlendirecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Şimdi Türk Hava Yolları'nın bilançosunun gayet olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü çeyrek için açıkladığı. Hem rakamlar kuvvetli hem de beklentilerin üzerinde bir gerçekleşme olmuş. Şimdi en yukarıdan başlayacak olursak şirket 17.9 milyon adet toplam yolcuya hizmet vermiş geçen yılın dördüncü çeyreğinde. Bu rakam tabii 2020 ve 21 rakamlarının çok üzerinde çünkü bunlar pandemi yıllarıydı. O yüzden biz daha çok rakamları 2019'un aynı çeyreğiyle karşılaştırıyoruz ki anlamlı bir değerlendirme olsun. Şimdi böyle baktığımız zaman 2019'un dördüncü çeyreğinin yaklaşık %0,5 kadar üzerinde bir yolcu taşındığını söyleyebiliriz 2022'nin dördüncü çeyreğinde. Dolayısıyla bu birincisi pozitif. İkincisi gelirler dolar bazında baktığımız zaman 2029'a kıyasla yine %45 yukarıda. Bu da oldukça olumlu. 4.7 milyar dolarlık şirket toplam satış gelirine ulaşmış ki dördüncü çeyrekler genelde havayolu şirketleri için nispeten zayıf geçen çeyreklerdir. Pozitif bir çeyrek olarak gerçekleşmiş. FAVÖK tarafına baktığımız zaman yine oldukça kuvvetli bir rakam var. 1.26 milyar dolar. Bu da yine 2019'a göre %64 seviyesinde yukarıda. Çok kuvvetli bir rakam gelmiş. Burada beklentilerin de yaklaşık %40 üzerinde bir gerçekleşme olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça kuvvetli bir marj var. %26,5'luk FAVÖK marjı var. Bu da pozitif. En nihayetinde net kâra baktığımız zamansa 473 milyon dolar seviyesine ulaşıldığını görüyoruz. Bu da 2019'un yine %41 seviyesinde daha yukarıda bir rakam. Genel bir toparlama yapacak olursak rakamlar oldukça kuvvetli, beklentilerin de üzerinde. Dolayısıyla Tofaş hissesiyle ilgili dün akşam açıklanan bu bilançoların pozitif etki yapabileceğini düşünüyoruz.
Türk Hava Yolu. Tamamdır. Az önce tabii sizinle Tofaş yaptığımız için ağız alışkanlığı Türk Hava Yolları üzerinde etkisini değerlendirdik. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.